Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kolay, lezzetli, tadına doyamayacağınız bir tatlı yapmak istiyorum sizinle birlikte. Ben şimdi önce malzemelerini anlatmak istiyorum. Şurada 1 kilo kadar sütüm var. Yarım fincandan birazcık fazla Hindistan cevizim var. Bu arada bardaklarımda 200 milimlik İrmik var, bir bardak kadar. Yine aynı bardak ölçüsüyle şekerim var. Bir kaşık kadar tereyağım, bir tatlı kaşığı kadar da limon kabuğu rendesi var. Bir de vanilya kullanacağız. Şimdi bütün malzemeleri karıştırarak sırasıyla ben size anlatmak istiyorum. Elimde şöyle bir tencere kullanacağım. Bakır bir tencere. Bu tatlıyı yaparken teflon veya böyle bir bakır tencere kullanırsanız dibi kesinlikle tutmaz. Önce ıslattım tenceremi. Süt dibine yapışmasın diye. Sütümü alıyorum. Sütümü boşalttıktan sonra içine şekerimi koyuyorum. 200 milimlik bardaktaydı şekerim. Bir de irmiğimi koyuyorum. Şöyle bir çırpıcıyla karıştırarak ocağıma alacağım. Karıştıra karıştıra pişireceğim. Ben şöyle çırpıcıyı çıkartıp diğer spatula ile karıştırmak istiyorum. Fazla ses olmasın diye. Bu tatlı benim acil bir misafirde veyahut da ferah bir tatlı yemek istediğimiz zaman çabucak yapacağım, imdadıma yetişen bir tatlı. Yani tatlı yapmayı bilmeyenlerin bile çabucak yapacağı bir tatlı. Hemen hemen malzemede her evde bulunuyor. Böyle karıştırarak tamamen kaynamasını sağlayacağım. Yalnız bu tatlıyı bir gece önce yaparsanız ertesi gün tadı daha güzel, daha lezzetli oluyor. İrmikler tamamen içinde şişmiş oluyor çünkü.
Karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Bu arada bardak ölçüsü yerine kaşıkla da ölçmek isterseniz eğer malzemeyi 9 kaşık tepeli şeker, 9 çorba kaşığı tepeli de irmik kullanmanız gerekiyor. Eğer ki büyük tepsiye, ben bunu 25 santimlik küçük boy borcama yapacağım. Eğer ölçüyü artırmak isterseniz 2 misli veya 3 misli olarak büyük tepsilere yapabilirsiniz. Karıştırarak pişirdim ve göz göz kabarmaya başladı, kaynamaya başladı. Bu haliyle ben şimdi tereyağını bırakacağım içine. 1-2 dakikada tereyağımla pişireceğim. Tereyağım eriyene kadar karıştırdım ve şimdi altını kapatıyorum. Yine 1-2 dakikada şöyle daha yoğun olması için boş olarak çırpacağım böyle. Hızlı bir şekilde çırpıyorum. Bu arada çırparken de vanilyamı ekliyorum. Bir de limon kabuğu rendesini koyacağım. Limon kabuğu o kadar güzel bir tat veriyor ki. Tekrar birazcık çırptıktan sonra ıslatmış olduğum borcama koyacağım. Borcamı ıslatıyorum ki dilim dilim alırken daha kolay çıksın diye. Tepsimi ıslattım. 25 santimlik tepsi borcamı. Bu şekilde bütün malzemeyi tepsime boşaltıyorum.
Tatlımızın sıcaklığı geçtikten sonra üzerine Hindistan cevizi dökeceğim ve bir gece bu dolapta bekleteceğim. Sonucu sizlerle tekrar paylaşacağım. Bolca Hindistan cevizini buluyorum böyle üstüne. Arkadaşlar, bir gece kadar beklettiğim tatlımı ben şimdi üstüne açıyorum. Kıvamı gayet güzel görünüyor. Eğer sizler isterseniz 2 saat kadar, 3 saat kadar da bekletebilirsiniz. Bu arada bıçağı ıslatarak dilimlemeye başlıyorum. Her seferinde bıçağı ıslatırsanız eğer bıçağınıza yapışmaz sütlü tatlı olduğu için. Bu tür sütlü tatlılarda bıçağa çabuk yapışıyor çünkü. Böyle dilimledikten sonra ben servis tabağıma alacağım ve sonucu sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, kolaylığıyla, tadıyla, lezzetiyle harika bir tatlı oldu. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok çok memnun olurum. Güzel yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Eğer sizlerin de farklı fikirleri varsa yorumlarını yazmanızı bekliyorum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.